Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamü ala rasulillah Merak edildiği için soruluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 7 çocuğu oldu da bunların hiçbiri niye yaşamadı uzun zaman? Bir tek Fatıma annemiz yaşadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra 6 ay yaşadı o da. Mesela üç erkek çocuğu hiç yaşamadı. Efendimizin sağlığında küçük yaşta öldüler. Bu soruların net bir cevabı olmaz. Yaratan Allah, eceli getiren Allah, her şeyi murad eden Allah. Öyle murad etti, öyle yaptı allah Teala denir. Ama insanların merakına cevap olabilecek şöyle bir ayrıntı var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin erkek çocukları bilhassa ondan sonra 20 yıl 30 yıl yaşasalardı Peygamberlik davası saltanat gibi bir görüntü alma riskini şeytan kullanmak isteyecekti. Allah bilir aslını ama bu kökünden kurutulmuş oldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.